Arkadaşlar herkese merhaba, yeni bir Clash of Clans videosu ile sizlerleyiz. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Yeni gelen mücadele, tarih yazıcı mücadelesi nasıl üçlenir bunu sizlere canlı kanlı bir şekilde göstereceğim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde nasıl üçlenir onu göstereceğim. Kaldığımız takıldığımız yerler olacaktır. İlla ki bunu da videoya koyacağım. Nerede kaldım, nerede tıkandım, nerede ilerleyemedim bunları sizlerle birlikte bu videoda izleyeceğiz. Üçlemeye çalışacağız. En kolay bir şekilde nasıl üçlenir bunu sizlere bu videoda göstereceğim arkadaşlar. Eğer videoya geçmeden önce şu kanala bir abone olup şu videoya da temizinden bir like atmayı lütfen unutmayın. Sizlerin geri bildirimleri benim için önemlidir arkadaşlar. Ben mutlu oluyorum. Beni mutlu edin. Bir abone olun. Seviliyorsunuz. Tarih yazıcı mücadelesi arkadaşlar. Ben bir kere saldırdım. Bir iki defa saldırdım. Bodozlama taktiği denedim. Tutmadı. Bir tane taktik uydurduk. O taktikten devam edeceğiz. Duvar kırıcı ile şuradaki duvarı kırıp beş tane goblinle belediye binasını alacağız. Görünmezlik atacağız. Şuradaki hava savunmasının üstüne goblinleri görünmezlik yapacağız. Sonraki şu Valkyrie ile o iç kısmı temizleyip Monolith'e kadar gidip Monolith'e de temizlemeye çalışacağız arkadaşlar. Sonrasında kraliçe ve devle şuradan girip geri çağırmayla tekrardan şu kısmı kompartımanı temizleyip sonrasında şu alt kısımdan içeriye doğru dümdüz girmeye çalışacağız arkadaşlar. Hızlı güzel bir şekilde üçlemeye çalışacağız. Bakalım. Video tutarsa şey video diyorum. Taktik tutarsa mükemmel olacak. Şimdi hızlı bir şekilde saldırıyoruz. Bir tane duvar kırıcı atıyorum abi. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen görünmezliği alıyorum. Şuradaki hava savunmasının bak hemen üstüne atıyorsun ki belediye binası da görün, hani görünmezliğin dışında kalıyor. Goblinler de iş görüyor. Şuradan hemen bir tane şey atıyoruz abi. Peşine de Leo Duarte atıyorum ki Valkyrie'nin peşine. Valkyrie değil ismi de Valkyrie gibi saldırdığı için Valkyrie diyorum. Leo Duarte atıyorum. Canı tutuyor. Bu yeniden doğuyor arkadaşlar. iki üç defa. Şu alt kısımda bir ölecek. Ölsün. Bekleyeceğim abi. Bekleyeceğim. Bekle. Bekle. Hop şuraya bir tane dondurma at. Sonrasında bir tane de deprem atacağım arkadaşlar. Oradaki monoliti indirmemiz gerekiyor. Monolitin inmesi lazım ki biz saldırımıza buradan başlayalım. Sonrasında bir tane şuraya bir tane duvar kırıcı gönderiyorum. Dev neredeydi? Dev kardeş gel peşine hemen kraliçe. Şuraya da bir tane fıçı gönderiyoruz arkadaşlar. O iç kısmı alalım. Klan kalesinden birkaç bir, bir falan çıktı. Çıksın abi, önemli değil. Onları da temizleyeceğiz orada. Maalesef klan kalesine bulaşmış durumdayız. O iç kısmı temizledim abi. Şuradan şunları lan kraliçe kaçtı sandım. Şuraya da hemen bir duvar kırıcı atalım abi. Nerede şu geri çağırmadaki askerler? Gelsin şuradan içeriye doğru. Şuraya da bir fıçı bırakalım. Bu kısmı da bir temizleyelim. İçeri doğru tertemiz dümdüz yapalım abi.
Sonrasında arkadaşlar klon büyüsünü nereye atacağız? Köpecikler falan çıkıyor ya. Onları atacağız. Oradan bir şekilde ilerleyeceğiz. Şuradan da hemen şeyi bırakalım arkadaşlar. Onun ismi neydi? İsmini unuttum. Elektro ejderhayı bırakalım. Elektro da oradan bir temizlik yapsın. Temizinden güzelinden. O da oradan içeri doğru gelsin. Dev hala ölmedi abi. Gönderdiğimiz dev. Kraliçenin özelliğinde de dev var. Tertemiz bir üçlük geldi diyebilirim. Şuradan da bir tane duvar kırıcı bırakacağım ama abi nere, nereden bırakacağız bilemiyorum. Aslında geri çağırmayla bunları bir çağırsak mı bir daha ya? Geldiler gerçi zaten ya. Daha nereye çağıracaksın ki? Şuradan çağır abi. Maksat hani şey olsun arkadaşlar. Nasıl diyeyim size? Hani eğlence olsun. Oynuyoruz işte da. Şuradan göndereceğim bir tane fıçı, iki tane ne var ne yok. Aa buradan göndereceğim abi ya. Artık daha var ya gına geldi ya. Hepsini gönder içeri ya buraya doğru. Bu şekilde çok basit arkadaşlar. Sizler de bu taktiği uygulayarak üçleyebilirsiniz. Kraliçenin özelliğini basmasam da olurdu. Ben bastım gitti. Bu şekilde üçleniyor abi. Sizler de bu taktiği uygulayın. Sizler de üçleyin. Şuradaki gelen on numara ödüllere sizler de sahip olabilirsiniz. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Eğer hala kanala abone olmadıysanız bir abone olun. Şu videoyu da temizinden bir like atın. Çok güzel olur. Çok mutlu olurum. Sevinirim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.